Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımızın Din İşleri Yüksek Kurulu'nun kurbanla alakalı olarak sıkça sorulan sorulara vermiş olduğu cevaplardan bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kurbanın hükmü nedir? Kurban, insanlık tarihi kadar eskilere dayanan bir ibadettir. Rabbimiz Celle Celaluhu her toplum için, her ümmet için kurbanı meşru kıldığını Rabbimiz Celle Celaluhu haber veriyor. Kurbanın hükmüyle alakalı olarak Hanefi mezhebinde vacip olarak değerlendiriliyor. Diğer mezheplerde ise Şafii, Maliki ve Hanbelilerde sünnet olarak tarif ediliyor. Kurbanın fıkhi hükmüyle alakalı olarak Abdullah İbni Ömer'in tespiti bizim için önemlidir. Kendisine soruluyor, kurban farz mıdır, vacip midir diye. Hicri ikinci yıldan itibaren Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kurban her yıl olmak üzere kurban kesmiştir. Sahabe-i kiram da kurbanı kesmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam imkanı olduğu halde kurban kesmeyen kimse namazgahımıza yaklaşmasın buyuruyor. Kurbanla alakalı olarak bir diğer rivayette ise namazgahta bütün kadın erkek herkesle birlikte namaz kılmak için yolda giderken namazdan önce, kurban bayramı namazından önce kurban kesen bazı insanlar görüyor ve bu kurbanları tekrar etmelerini, kurbanı bayram namazından sonra kesmelerini kendilerine tavsiye ediyor. Bütün bunlar birlikte değerlendirildiği zaman imkan sahibi olan kardeşlerimizin kurban kesmeleri Kur'an'a göre, sünnete göre ve Hazreti Peygamber'den ta Hazreti Adem'den itibaren günümüze kadar insanların, Müslümanların uygulamalarına baktığımız zaman imkan sahibi olan kardeşlerimizin kurban kesmeleri Allah'a yaklaşmaya, mahlukata, insanlara yaklaşmaya bir vesiledir. Doğrusunu Allah bilir. Allah'a emanet olun.